Evet, Tufan Güzeller. Evet, Can Kuzay Aksu Belediyesi'nin pehlivanı yine üçüncü. Kürşat Kaan Mert. Serik Belediyesi madalya töreni için kürsünün yanına geliniz. Evet, Tufan Güzeller madalya töreni için kürsünün yanına.
Dikkat! Küçük orta, küçük boy pehlivanı Hüseyin Avni Ünal çok acele cetvel hakemliğine geçti.
Evet değerli güreş severler, deste orta boyda madalya töreni. Üçüncü Antalya Aksu Belediye Başkanımız Sayın Ali Şahin'in pehlivanı Can Muhammed Can Kuzay. Yine üçüncü Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ramazan Çalık'ın pehlivanı Kürşat Kaan Mert ikinci. Üçüncü Deste orta boy güreşlerinin ikincisi Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin pehlivanı Tufan Güzeller kürsüye, Tufan Güzel kürsüye ve
Baş pehlivanlar, koç yiğitler, final müsabakası için er meydanına geliniz.
evet deste orta boyun birincisi Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel'in pehlivanı Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Kulübü adına güreşiyor. Mustafa Doğan Özkaya. Çorum kürsüye alkışlıyoruz pehlivanlarımızı.
Evet, baş pehlivanlar, koç yiğitler, final müsabakası için er meydanına geliniz.
Evet, deste orta boyun madalyalarını takdim etmek üzere Alanya Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Sayın Gökhan Sipahiyoğlu'nu er meydanına davet ediyoruz.
Salih, Yazgın Salih, Baş pehlivan Ekrem Yavuz, Baş pehlivan Ekrem Yavuz, rakibin seni bekliyor. Final müsabakası için er meydanına geliniz. Yağ görevlileri baş pehlivanlarımıza yağ getirelim. Evet, yağ görevlileri.
Alanya Belediyesi meclis üyemize teşekkür ediyor. Deste orta boyda dereceye giren pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz. Evet, sağlık görevlileri meydana gelsinler, sağlık görevlileri.
Evet, Cazgır Salih. Evet, davulcular. Sevgili güreşseverler, kıymetli konuklarımız, Torosların zirvesindeyiz ve sıra geldi baş pehlivanlık final müsabakasına. Yenen birinci, yenilen de ikinci olacak. Bakalım altın madalyayı hangisi alacak? Ben baş pehlivanlarımızı salavatlamadan önce Antalya'mızda, hatta Türkiye Cumhuriyeti'nde en genç belediye başkanı unvanı aldı. Gencecik yaşında Kestel Belediye Başkanlığı'nın dönem dönem üzerine yaptı. Şu anda da turizmin cenneti, dünya gözdesi Alanya Belediye Başkanımız olan Sayın Adem Burak Yücel'i buraya meydana davet ediyorum. Pehlivanları inşallah beraber salavatlayacağız. Allah nasip kısmet ederse. Değerli Belediye Başkanıma coşkuyla bir alkış yapıyoruz. Evet, Koza T V yönetmeni şu anda canlı yayında mıyız? Eğer canlı yayındaysak lütfen bizi bir zonlayınız. Rica ederim sizden. Şimdi belediye başkanımı niye çağırdım onu söylemek isterim. Sizler bizim aziz seyircimizsiniz. Veli nimetlerimizsiniz. Sizler olmasanız bizler olamayız. Ne Mehmet Yeşiller, ne Ekrem Yavuzlar, ne Cazgır Erkanlar olamaz bu sahalarda. Tarihi Kırkpınar'ı yaptık. Antalya'ya geldik. Allah razı olsun kendisinden. Bizler hep beraber kendisine dua ediyoruz. Sayesinde bugün hem evlerimize ekmek götüreceğiz, hem